Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde tablo ve grafikle ilgili problem çözümleri yapacağız. Başlıyoruz çocuklar. Karşımızda bir problem var çocuklar. Öncelikle problemimizi okuyoruz. Bir çiftlikte altı koyun, sekiz inek, on keçi ve dört tane de at vardır. Bu bilgilere göre aşağıdaki şekil grafiğini tamamlayınız. Evet, aşağıda bir şekil grafiği görüyoruz. Bu şekil grafiğini bu problemde verilen bilgilerle, bu verileri kullanarak ne yapacağız? Tamamlayacağız çocuklar. Evet, bir grafikte öncelikle ne vardır çocuklar? Bir başlık vardır değil mi? Başlık konuyla ilgilidir. Bunları zaten biliyorsunuz. Bakıyoruz, varlıklar yazılmış mı? Hayvanlar yazılmış. Çiftlikteki hayvanlar şekil grafiği adı da var. Hayvanlar da var. Peki biz bu grafikte bu şekil grafiğini yapacağız. Şekillerimiz de var ama her hayvana göstermek için kaç şekil kullanacağımızı nereden anlıyoruz? Tabii ki anahtardan değil mi? Anahtara bakıyoruz. Anahtarımız da diyor ki bize her şekil iki hayvanı gösterir. O zaman demek ki iki hayvan için bir şekil kullanacağız çocuklar. Evet, başlayalım. Altı koyun varmış. Altı tane koyun. Şimdi koyun burada. Koyunu ifade eden şekilleri buraya koymamız lazım. Her koyun, her, altı koyun olduğu için ne yapacağız çocuklar? İki koyun için bir şekil kullanıyoruz. iki, dört ve altı. Üç şekil kullandık. Şimdi ineğe bakıyoruz. sekiz tane inek. Evet, sekiz tane inek olduğu için her şekil iki hayvanı gösterdiği için ne yapacağız? dört tane kullanacağız. iki, dört, altı ve sekiz. Evet. İnekleri de sekiz tane olarak göstermiş olduk. Keçiye geldik şimdi. Keçi kaç tane? on tane. Her şekil iki hayvanı gösterdiği için ne yapacağız? beş tane kullanmamız gerekiyor değil mi? Çünkü beş tane iki on yapar. Evet, iki, dört, altı, sekiz ve on. Evet çocuklar, keçileri de gösterdik. Şimdi neye bakıyoruz? Atlara bakıyoruz. dört tane at varmış. O zaman ne yapıyoruz? Her hayvanı göster, her şekil iki hayvanı gösterdiği için ne yapıyoruz? iki, dört diyoruz ve grafiğimizi tamamlıyoruz. Demek ki çiftlikteki hayvanları ne yaptık? Biz şimdi gösterdik. Devam edelim çocuklar.
Evet, burada sorular var. Soruları şekil grafiğine göre cevaplayacağız. Evet, bakıyoruz şimdi. Nisan ayı hava durumu grafiği varmış karşımızda ve bir şekil grafiği şekille ifade edilmiş. Öncelikle böyle grafikler karşımızda olduğunda ve soruları olduğunda ne yapıyoruz çocuklar? Öncelikle her e, grafikte olduğu gibi burada da şekilleri sayarak toplam sayılarını belirliyoruz. Evet, hemen bunu yapalım, sonra sorulara geçelim. Bunu belirlemek için ise ne yapacağız çocuklar? Anahtara bakıyoruz. Her şekil üç günü göstermektedir. Günlere bakıyoruz. Ha, nasıl günlermiş? Hava durumu güneşliymiş, yağmurlu, bulutlu ve parçalı bulutlu. Önce güneşli günlerin sayısını belirleyelim. Her şekil üç günü ifade ettiği için ne yapıyoruz? Üçer üçer sayıyoruz. üç, altı. Kaç günmüş? altı günmüş. Yağmurlu günleri sayıyoruz şimdi. Her şekli yine üçer sayıyoruz. üç, altı, dokuz, on iki. Değil mi çocuklar? on iki. Evet. Şimdi bulutlu günleri sayıyoruz. Bir tane bir gün bulutlu, bir taneymiş. Bir tane üç gün olduğu için nedir bu? üçtür. üç gün bulutluymuş. Parçalı bulutluya bakıyoruz şimdi. Üçer üçer sayıyoruz yine. üç, altı ve dokuz diyoruz. Evet, bunu yaptık. Artık sorulara hazırız. Daha rahat cevap verebiliriz. Hemen geçiyoruz sorularımıza. Yağmurlu gün sayısı kaçtır? Evet çocuklar, yağmurlu gün sayısı kaçtır? Ne yapıyoruz? Grafiğimizde yazmıştık zaten. Hızlıca cevap verebiliyoruz artık buna. on iki gün diyoruz çocuklar. on iki gün. Evet, yağmurlu on iki gün. Şimdi ikinci sorumuza bakıyoruz. Güneşli gün sayısı ile, bakın güneşli gün sayısı ile yağmurlu gün sayısı arasında fark kaç gündür? Fark dediği için ne yapacağız çocuklar? Çıkarma işlemi değil mi? Evet. Güneşli günle yağmurlu günün farkını alacağız. Şimdi hangisi fazla? Bakıyoruz, yağmurlu gün fazla. Güneşli gün daha az. O zaman ne yapacağız? Büyükten küçüğü çıkarıyoruz değil mi? Ne yapacağız? on ikiden, evet on iki eksi kaç diyeceğiz çocuklar? Güneşli gün kaç gündü? altı gün değil mi? altıyı yazıyoruz ve ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. on ikiden altı çıkarsa altı kalır. O zaman neymiş efendim aralarındaki fark? altı günmüş çocuklar. Evet. Devam edelim. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda Nisan ayında kaç gün vardır? Nisan ayındaki toplam gün sayısını belirlemek için yapmamız gereken tüm verileri ne yapmak? Toplamak. Evet. Her hava durumunu ifade eden günleri topluyoruz şimdi. Ne yapıyoruz? on iki artı dokuz artı altı artı üç. Evet, hepsini ne yapacağız? Toplayacağız. Topluyoruz çocuklar. on iki, dokuz daha yirmi bir yapar, değil mi? yirmi bir, altı daha yirmi yedi, yirmi yedi, üç daha otuz yapar. Demek ki Nisan ayı kaç gün? otuz gün zaten. Biz biliyoruz Nisan ayı otuz gündür değil mi çocuklar? Evet. Devam edelim. Dördüncü sorumuza geldik. Bu grafikle ilgili son sorumuz. Bulutlu gün sayısı ile yağmurlu gün sayısının toplamı kaç gündür? Ne yapacağız şimdi? Bulutlu günü buluyoruz, yağmurlu günü buluyoruz. Yani on iki ile on iki yağmurlu gün değil mi? on iki ile neyi topluyoruz çocuklar? on iki ile on iki ile neyi topluyoruz? Yağmurlu günle bulutlu günü. Bulutlu gün kaç gün? üç gün değil mi? Evet. O zaman ne yapıyoruz? on iki üç daha diyoruz. on iki üç daha kaç yapar? on beş yapar. Demek ki ikisinin toplamı neymiş? on beş günmüş çocuklar. Evet, diğer bir soruya geçelim artık. Bu defa da yine bir grafik verilmiş. Bununla ilgili grafiği inceleyeceğiz. Tabii ki grafiğe göre de soruları cevaplayacağız. Evet, grafikte bir parkta bulunan ağaçların türleri ve sayıları verilmiştir. Soruları grafiğe göre cevaplayınız. Birinci soruya bakıyoruz şimdi. Grafiğin adı nedir? Bakıyoruz, grafiğin adı yok. Hemen bunu yazalım isterseniz. Önce buradan başlayalım. Grafiğin adı nedir o zaman? Parkta bulunan ağaç türleri değil mi çocuklar? O zaman parkta bulunan ağaçlar şekille gösterildiği için de buna ne diyeceğiz? Şekil grafiği. O zaman hemen yazalım başlığını. Evet. Parkta bulunan, parktaki ağaçlar da diyebiliriz çocuklar. Parktaki ağaçlar. Parktaki ağaçlar. Şekil grafiği değil mi çocuklar? Bunu ne yapacağız? Şekil grafiği olarak yazacağız. Evet. Çocuklar, unutmamamız gereken bir şey var. Başlıklar mutlaka nasıl yazılır? İlk harf, sözcüklerin ilk harfleri büyük yazılır. Evet, bunu yazdık. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Şimdi diğer sorulara geçeceğiz değil mi? Bu grafiği bizim yorumlayabilmemiz için önce şunu bilmemiz gerekir zaten. Grafikte her şekil kaç ağacı belirtmektedir? Şimdi ağaçlara bakıyoruz. Çam ağacı, söğüt ağacı ve çınar ağacı varmış. Değil mi? Çocuklar, gördüğünüz gibi şekiller var. Bir de altında sayılar var. Görüyorsunuz burada ne yapılmış bölümleri var. Sıfırla beşin arasında beş tane şekil var demektir. Yani beşer beşer sayma. beş ile onun arasında da beş tane şekil var.
on ile beşin arasında da beş tane şekil. Ama bazı yerlerde bakıyoruz. Mesela burada bakıyoruz. Burada beş tane var. Burada iki tane var. Ne yapıyoruz? beşin üstüne iki ekliyoruz. Bakın burası tamamlanmış. Buraya geçmiş ama burası tamamlanmamış. Söğüt ağacına baktığımızda ise bakın burası tamam. Diğerine geçtiği için zaten tamam olduğunu anlıyoruz. Burada beş tane sayalım görelim. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Ve sonra üç tane daha var görüyorsunuz. bir, iki, üç var. O zaman her şekil kaç ağacı gösterir çocuklar? Her şekil kaç ağacı gösterir? Tabii ki bildiniz siz bunu hemen bence. Evet, her şekil bir ağacı gösterir. Ben bunun önüne yazacağım çocuklar bu defa. Evet, bir ağaç yazacağım. Evet, bir ağaç gösterir. O zaman bir ağaç yazıyorum. Evet, şimdi geldik bu anahtarı da belirlediğimize göre yapmamız gereken bir şey var biliyorsunuz. Önce grafiklerde ne yapıyoruz? Varlıkların sayılarını belirleyip hemen karşılarına yazıyoruz. Bunu ihmal etmeyeceğiz. Çocuklar şekilli her şeklin kaç varlığı gösterdiğini bilmeden, yani anahtarı bilmeden buna cevap veremezdik. Onun için önce anahtarı belirledik. Şimdi çam ağacı kaç taneymiş bunu birlikte sayarak bulalım. Evet, her şekil zaten bir varlığı gösteriyordu değil mi? Bir ağacı gösteriyordu. Ama bizim bir de ayrıca bir cetvelimiz var burada. Nedir bu da? Sayılar zaten bize kolayca saymamızı sağlıyor. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beşte. Ve üzerine iki tane daha altı, yedi. Demek ki çam ağacı kaç tane burada? yedi tane değil mi çocuklar? Evet, yedi tane çam ağacı var. Şimdi söğüt ağacına geçiyoruz. Söğüt ağacı kaç tane bakalım? beş burası, beş de burası görüyorsunuz. on, on bir, on iki, on üç. Kaç taneymiş çocuklar? on üç tane değil mi? Evet. on üç tane söğüt ağacımız var. Şimdi çınar ağaçlarına geldik bakalım. beş tamam. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası da tamam bakın onda. Evet. Ne yapıyoruz? Bunu da on tane olarak yazıyoruz. Şimdi artık diğer sorulara cevap verebiliriz rahatlıkla. Üçüncü sorumuzdayız o zaman değil mi? En az ve en çok olan ağaçların farkı kaçtır? Ne yapacağız şimdi çocuklar? En az ve en çok ağaçları biliyor olmamız gerekir değil mi? Zaten de biliyoruz. En çok olan on üç ile söğüt ağacı. Evet, o zaman ne yapıyoruz? En az olanla en çok ağacın farkını belirlemek için on üç ile en az olan nedir? Çam. on üçten yediyi çıkarmamız gerekiyor değil mi çocuklar? Ne yapıyoruz? Hemen on üç eksi yedi diyoruz. Eşittir.
Evet, on üçten ne yapıyoruz? yedi tane çıkardığımızda kaç kalır çocuklar? on üçten yedi çıkarsa altı kalır değil mi? Demek ki farkı neymiş? altı ağaçmış. Parkta en az hangi ağaç bulunmaktadır? Bakıyoruz, en az ağaç hangisiydi? Zaten az önce de yaptık. yedi ile hangisiydi? Çam ağacı. Evet, yedi tane çam ağacı. Aslında bu yediyi buraya yazmayabilirsiniz çocuklar. Ben yazdım ama siz yazmayabilirsiniz. Hatta silebiliriz de. Parkta en çok hangi ağaç bulunmaktadır? Evet, en çok ağaç hangisi? Söğüt ağacı değil mi? Evet, buna ne yazıyoruz? Söğüt ağacı yazıyoruz. Parkta toplam kaç ağaç vardır diğer sorumuz. O zaman ne yapıyoruz? Tüm ağaçları topluyoruz çocuklar. Tüm ağaçları topluyoruz. Ne yapalım? Büyükten küçüğe yazalım değil mi çocuklar? Evet. on üç tane var. Neydi on üç? Söğüt ağacı. on tane çınar ağacı ve yedi tane de çam ağacı vardı. Şimdi bunların hepsini topluyoruz çocuklar. Evet, topluyoruz. on üç, on daha kaç yapar? yirmi üç. yedi daha kaç yapar? otuz. Demek ki kaç ağaç varmış çocuklar? otuz tane ne var? Ağaç var bu parkta. Evet, bu park çok güzel bir park. otuz tane ağaç var. otuz ağaç demek kuşlar demek. Sonra gölgesinde oturmak demek, oyun oynamak demek değil mi çocuklar? Ağaçları koruyalım ve sevelim çocuklar. Evet, diğer sorulara geçelim. Pelin'in beslenme çantasında köfte, ekmek, patates, peynir, elma ve ayran bulunmaktadır. Pelin'in beslenme çantasında bulunan yiyecekleri kaynağına göre şemasında gösteriniz. Ne şeması bu çocuklar? Ağaç şeması değil mi? Evet. Şimdi Pelin'in beslenme çantasında bulunan bu yiyecekleri kaynağına göre ne yapacağız? Ağaç şemasında göstereceğiz. Biliyorsunuz ağaç şemasında temelde ne vardı? Hemen o ağacın ilk gövdesinde konunun kendisi vardı. Yani besin kaynakları. Besin kaynağının ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi çocuklar? Besin kaynağı besinin ilk alındığı yerdir. Evet, şimdi bakalım. Mesela başlayalım. Sondan başlayalım. Ayran. Ayranın, ayranın ilk alındığı yer neresidir? Şimdi geriye doğru gidelim. Ayran yoğurttan yapılır. Yoğurt sütten yapılır. Süt nereden gelir? İnekten gelir. İnek nedir? Hayvandır. O zaman nedir? Bir hayvansal besindir. O zaman buraya ne diyorum? Hemen belirlediğimi yazıyorum. Ne yazacağım ben şimdi buraya o zaman? Hayvansal besin yazıyorum. Evet.
Hayvansal yazıyorum çocuklar. Evet, hayvansal besin. Birinci grubumuz neymiş? Hayvansal besinmiş. Şimdi geldik. Hayvansal besini belirledik. Acaba diğer grup ne? Bakın ikiye ayırdık biz bunu. Diğer grup ne? Bakalım şimdi. Köfte, köfte, ekmek, patates, peynir, elma. Ha, burada değişik geldi bana elma mesela, değil mi? Elma, elma nereden alınır çocuklar? Elma nereden alınır? Elma ağaçtan alınır değil mi? Elma ağaçtan alınır. Peki ağaç nedir? Ağaç bir bitkidir. O zaman demek ki elma bitkisel bir besindir. O zaman ne yazıyoruz buraya? Bitkisel yazıyoruz çocuklar. Gördüğünüz gibi zaten siz bunları öğrenmiştiniz değil mi çocuklar? Besin kaynaklarımızın neler olduğunu zaten biliyorduk, öyle değil mi? Neydi? Hayvansal besinler ve bitkisel besinler. Evet. Şimdi Pelin'in beslenme çantasındaki bu yiyecekleri besin gruplarına ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Hayvansal besinleri hayvanların hayvansal besinler dalına, bitkisel olanları da bitkisel besinler dalına ayırıyoruz. Köfte, köfte nereden gelir? Etten yapılır. Et nereden alır? Hayvanlardan. O zaman ne diyoruz? Köfteye hayvansal. O zaman buraya ne yazacağız hayvansal olana? Köfte yazıyoruz. Evet, köfte. Sağlıklı köfteler yiyelim değil mi çocuklar? Evet. Köfteyi yazdık. Şimdi sıradakine bakıyoruz. Köfteyi yazdık. Ekmek var burada mesela. Ekmek. Ekmek nereden yapılır çocuklar? Ekmek buğdaydan yapılır. Buğday nerede yetiştirilir? Tarlalarda yetiştirilir. Yani buğday bir nedir? Bitkidir. O zaman buğdayı nereye yazacağım? Bitkisel yere yazacağım değil mi? Ne yazacağız o zaman? Buğdaydan olan ekmeği yazıyoruz buraya. Evet, ekmek yazıyoruz. Ekmek nereden gelmiş? Demek ki bitkisel olarak buğdaydan geldi değil mi çocuklar? Devam edelim şimdi yine. Patates var şimdi burada, patates. Patates nereden alır? Patates yine tarlalarda yetiştirilir değil mi? O da bir bitkidir. O zaman ne yapıyoruz? Bitkisel tarafına patatesi de yazıyoruz çocuklar. Evet, patatesi de yazıyoruz. Demek ki Pelin patatesi de bitkisel bir besinmiş. Evet, devam edelim. Şimdi peynir var. Peynir. Peynir nereden yapılır? Peynir sütten yapılır. Süt nereden olur? İnekten olur. O zaman peynir nedir? Hayvansaldır. O zaman peyniri de hayvansal tarafına yazıyoruz. Evet, peyniri de yazdık. Şimdi ne var? Elma var değil mi çocuklar? Elma. Elma nedir? Elma, elma ağaçtan alındığı için o da nedir? Bir bitkisel besindir. O zaman elmayı da bitkisel tarafına yazıyoruz.
Evet, şimdi sırada ne var çocuklar? Sırada ne var? Ayran var değil mi? Ayrana bakıyoruz şimdi. Ayran. Ayran yoğurttan yapılır. Yoğurt sütten yapılır. Süt de inekten gelir. O zaman kaynak inek olduğu için hayvansaldır. Buraya ne yazıyoruz? Ayran yazıyoruz. Ve böylece ne yaptık çocuklar? Pelin'in çantasındaki, beslenme çantasındaki besinlerin kaynaklarını belirleyerek ağaç şemasında gösterdik. Evet çocuklar, sizler de evde mutlaka çalışmalarınızı yapın, tekrarlarınızı yapın. Hepinize başarılar diliyorum çocuklar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.